Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Kısasun Nebiyyin derslerimize devam ediyoruz. 22. bölümdeyiz. Yazheru sirru. Sır ortaya çıkıyor. İzhar olmak, ishar etmek, ortaya çıkarmak, açığa çıkarmak manalarında zahir. Mesela zahir, açık, batın, gizli, içeride olan manasında kullanıyoruz. Sır, sır zaten Türkçe'de kullandığımız bir kelime. Giz. Aynı zamanda esrar da buradan geliyor. Çoğulu. Velakinne Yakube. Ancak Yakup. Niye nasb oldu, fetha geldi? Çünkü lakinne ne yapardı? Nasb ederdi. Ancak Yakup, lakin Türkçe'de kullanıyoruz zaten. Ancak, lakin. Kâne beşeran. Bir beşer idi. Biz burada şöyle bir ayrım yapıyoruz. Beşer, değerleri olmayan, tamamıyla hayvanlıktan çıkamamış insan şeklindeki primatlara verdiğimiz isim. Cilt demek zaten beşer. Cildine bakıyorsun, derisine bakıyorsun, dışarıdan bakıyorsun, görünüş insan gibi ama değerleri yok. O değerler insanı insan yapıyor. Bir ahlak oluşacak ki onu insan yapacak. Yani siz doğar doğmaz insan olmuyorsunuz. İnsanlık çabayla elde edilen bir kavram, bir seviye. Bunlarda zirveye olduğun zaman insanı kamil oluyorsun. O yüzden en büyük insanı kamil kimdir? Resulullah'tır aleyhissalatü vesselam. Ona ne kadar yaklaşırsanız insanı kamilliğe de o kadar yaklaşmış oluyorsunuz. Kategorize etmek gerekirse ilk doğan beşer oluyor. Değerleri olan bir ahlaki yapıya gelen, kimseye zarar vermeyen kişi, artık kendi başına hareket edebilen, doğruyu yanlışı çözebilen kişi insan oluyor. Ve o ahlaki düzeyde zirveye çıktığı zaman artık insanı kamil oluyor. Kâne beşeran. O da bir beşerdi. Yani burada peygamberimizle ilgili de onun beşer olduğuna dair ifadeler var Kur'an-ı Kerim'de. Neden? Yani yeme, içme, işte insanın o zaaf duyguları, zaafları, lavaboya gitmesi gibi beşeri özelliklerimiz. Bunlardan sıyrılamıyoruz zaten. Sıyrılmak gibi bir durum da yok. Öyle bir düşünce de yok yani. Biz eksiğimizde, kusurumuzla insanız. Kâne beşeran, o da bir beşerdi. Fi sadrihi, onun sadrında vardı. Ne vardı? Sadır kelimesini kullanırız. Sadırdan sadıra deriz bak. Yani göğüsten göğüse, kalpten kalbe manasında. Sadır sadıra, göğüs göğüse mesela. Böyle espri de yapıyoruz tabii. Sadırdan sadıra görüşelim. Satırdan satıra değil filan. Yani sadırlarımızla görüşelim. Kalplerimizle, kalpten kalbe bir yol bulalım. Satırlarla değil, kasap satırıyla değil. Veya bugünün ne derler? Bugünün kelimeleriyle söylemek gerekirse satırdan satıra Twitter, Instagram gibi böyle değil mi? Yazışmalar oluyor. Herkes birbirine satırlar yazıyor. O satır yazılarıyla birbirlerini doğruyorlar. Yine orada satırda, kasap satırı da işin içine giriyor. Yazılarla birbirlerini doğruyorlar. Hakaret ediyorlar bir sürü. Birbirlerine saldırıyorlar.
Fi sadrihi, onun sadrında vardı, göğsünde vardı. Ne vardı? Galbu beşerin. Beşer kalbi vardı. İnsan kalbi vardı. Kalp biliyorsunuz değişen demek. Ya mukallibel kulub sebbit kulubena ala taatik. Ey kalpleri evirip çeviren, bizi senin itaatinde sabit kıl. Kalp maklub zaten buradan geliyor. Değişen, dönüşen. Kalp niye isimlendirilmiş kalp diye? Çünkü bir seviyor, bir hüzünleniyor, bir öfkeleniyor. Bir sürü duyguyu böyle çeşitli çeşitli yaşadığı için ona kalp denmiş. Onun göğsünde vardı, ne vardı? Bir beşer kalbi vardı. La kıt'atu hacerin, taş parçası değil. La kıt'atu hacerin, taş parçası değil. Hacer hatırlayalım, taş. Hacerül Esved Türkçe'de, yani daha doğrusu Kabe'nin orada kullanıyoruz ya, Hacerül Esved, o kara taş, siyah taş manasında hacer kullanılıyor. Kıt'a parça demek. Mesela deriz ki Es-seferu kıt'atu minel azab. Yolculuk azaptan bir parçadır gibi burada kullanıyoruz. Şimdi bu nekradan sonra gelen sıfat yapacak olsak ne deriz? Yakup göğsünde taş değil, taş parçası değil, insan kalbi taşıyan bir beşerdi. Dolayısıyla o da hüzünleniyor, o da seviyor. Tamam, biliyor Allah'ın burada bir hikmeti var. Oradaki planlarını biliyor. Mutlaka onun iki defa hüzünlendirmeyeceğini biliyor. Her zorluktan sonra bir kolaylık geldiğini biliyor ama gene hüzünleniyor. İnsan hüzünlenir. Gayet de doğal şeyler bunlar. Kâne beşeran, o bir beşerdi. Değil mi? Ama bunu da böyle şöyle de yapabiliriz. Yakup bir beşerdi, bir insandı. Onun göğsünde taş parçası değil, bir kalp vardı. Bir insan kalbi vardı. Fezekera, bunun üzerine hatırladı. Yusuf'e hatırladı. Ve teceddede. Ne oldu? Yenilendi. Bakın yenilenmek. Tefaül babından. Mesela ceddün dede de buradan geliyor. Neden? Ceddimiz deriz ya. Ecdadımız, atalarımız manasında. Neden? Çünkü cedid, yenilenmek kelimesiyle. Dede torunu olduğu zaman dede olur yani. İkisi zaten aynı anda. Baba oğul aynı anda olur. Birisi olunca birisi olmaz. Yani birisi olmadan birisi olmaz. Baba oğul, dede torun değil mi? İkisi aynı anda olur. İkisi aynı ismi aynı anda alır. Torun olunca dede olursun. İkisi aynı anda. Neden ona yenilenmek manasında bir isim vermişler? Çünkü torunla beraber hayata tutunuyor dede. Artık yaşlanıyor ya, işten geçmiş gibi oluyor. Ama ayağı kaymış gibi oluyor. O yüzden derler yani çocuktan çok anlamazsın ama torun baldan tatlı gelir. Çünkü o zaman gençsin, çocuğun olduğun zaman, değil mi? Orta yaşlarda, 25-30 yaşlarda belki. Daha genç, kazanacak, bir sürü şey yapacak, dünyaya içli dışlı. Dolayısıyla çocuğun o saflığını, temizliğini çok göremeyebiliyor o bebeğin. Ama dede artık biraz daha ahirete yöneldiği için, biraz daha tepeden baktığı için, biraz daha ağır başlı olduğu için, hikmetle bakmayı öğrendiği için artık o çocukla tekrar hayata tutunuyor, yenileniyor adeta. O yüzden ne oluyor? Bir yenilenme meydana geldiği için mesela ona ceddün, cedid kelimesiyle aynı kökten gelen bir isim verilmiş dede.
Ve teceddede hüznühü. Onun hüznü yenilendi, tazelendi. Eski hüzünler de birikti ya. Artık o eski hüzünler, bir de yenisi Bünyamin var. Bir de onların en büyük oğlu var. Yahuda diyorlar işte ona. Bunlarla birlikte ne oldu? Artık iyice hüznü yenilendi. Ve kale dedi ki ya esefe. Ne kadar da yazık. Şimdi bu bana ne kadar da yazık. Çünkü bu ye mütekellim yesi olarak düşündüğümüzde. Ama mesela bunun nutbe, bu elif maksure diyoruz buna. Nutbe olarak düşünürsek o zaman da hani böyle ah ki ah derken uzatırız ya, o manada esefe uzatma. Bu da kederin, hüznün ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Tabi yine burada nida münada var. Yani aslında sanki o hüzün artık somutlaşmış karşısında ona sesleniyor. Neredesin ey hüznüm, gel diyor artık yani. Burada hüznüye kastettiği kim? Yusuf. Aslında neden? Çünkü esefe ile bak hani buna da cinas diyorlar. Hani esefe ile Yusuf aynı kelime, aynı harflerden oluşuyor bak. Elif, S, F, burada da Yusuf, Yusuf. Yani burada artık öyle düşüneceğiz. Ne oluyor? Aynı kökten, aynı kelime. İkisinde de hüzün var. Dolayısıyla ey hüznüm neredesin gel kurtar beni diyor adeta. Elmalılı Hamdi yazar da bunu anlatır. Sanki artık hüzün o kadar çok olmuş ki karşısındaymış gibi ona sesleniyor. Gel beni kurtar. Artık tam sırası, sana çok muhtacım. Bunun tam Türkçesini tercüme edecek olsak ne deriz? Ey Yusuf'un üzerine duyduğum hüzün, kederim, acım artık. Artık. Bu onu tabi dile getirince ne olacak? وَلَامَهُ اَبْنَاؤُهُ. Oğulları onu kınadı. Lâme kınamak demek. وَلَا يَخَافُنَ لَوْمَةَ لَائِمْ der Kur'an-ı Kerim. Kınayıcının kınamasından korkmak. Bu çok zordur. Adamı bir kınıyorlar, kınıyorlar. Mesela hesabını kapattırıyorlar. Veya kınıyorlar, kınıyorlar, söyleyeceği söylettirmiyorlar. Toplum baskısı kınayarak insanları yönlendirir. Bunlara korkmayacağız hakikati söylerken. Peygamberler korkmadı. Müslümanlar da korkmayacaklar. Hakikatse o, insanların kınayamasından umursamayacağız. Onu olduğu gibi açık ve net bir şekilde ortaya koyacağız doğruyu. وَلَامَهُ اَبْنَاؤُهُ. Çocukları onu kınadılar. Demek ki Yakup Aleyhisselam da bunu çok dile getirmiyor. Dile getirdiği zaman da kınıyorlar artık. Ve kalu dediler ki inneke gerçekten sen la tezalü sürekli aynı haldesin. Şimdi bu la olumsuz. Tezel, zale, zail olmak, yok olmak demek. Bakın bu da olumsuz. İki olumsuz çarpışınca olumlu oluyor. Yani eksi eksi çarpışınca artı oluyor. La tezalu sürekli aynı haldesin demek. Tezkuru zikrediyorsun Yusuf'u hatırlıyorsun yani. Sürekli Yusuf'u hatırlıyorsun. Sürekli Yusuf'u düşünüyorsun. Hatta o kadar ki tehlike. Hatta ne yapardı? Nasip ederdi bak. Tehlike. Kendini helak edecek kadar. O kadar çok Yusuf'u zikrediyorsun. O kadar çok Yusuf'u anıyorsun ki sonunda kendin helak oldun. Mahvoldun. Ne oldu? Gözlerine Ağırlık indi diyor. Gözlerine perde indi. Yani gözleri görmez hale geldi Yakup Aleyhisselam'ın. Gale Yakup, Yakup dedi ki inneme, gerçekten ben bu hasır ifade eder bu ma. İnnema, ben, gerçekten ben, kesinlikle. Eşku, şikayet ediyorum. Burada eşku şikayet tabi yani nazım niyazım sadece Allah'a demek istiyor. Yoksa burada niye bana veriyorsun? Niye böyle tarzında değil de daha çok bessi, kederimi ve hüzni, hüznümü. Burada artık o esefede olduğu gibi yani gam diyoruz mesela o esefeye. Bessiye de aslında böyle hüznün, kederin artık yoğunlaştığı bir alan diyebiliriz. Gamımı, kederimi, hüznümü hepsi bunlar aynı. Şikayet ederim. Kime şikayet ederim? İlallahi. Allah'a şikayet ederim. Tabi burada hasır ifade ettiği için yalnızca Allah'a şikayet ederim diyebiliyoruz. Yani size karşı bir şey söylemiyorum. Benim derdim, tasam her şey Allah'la artık. Çünkü anlamıyorlar, sürekli kınıyorlar. Allah ama değil mi? Seni kınamaz, seni ayıplamaz. Her zaman yanındadır. Her zaman seni dinler. O yüzden insan derdini, tasasını, her şeyini Allah'a anlatacak. Ve a'lemu, biliyorum, minallahi, Allah'tan biliyorum. Ama şöyle yani Allah'tan gelen bilgilerle biliyorum demek istiyor. Allah'tan gelen şeylerle biliyorum. Me, o şey ki ne? La ta'lemune, siz bilmiyorsunuz. Sizin bilmediğiniz şeyleri ben Allah'tan gelenle, Allah'ın bana öğrettiği şeylerle biliyorum. Ne yapıyor? Vahiy alıyor tabii ki peygamber olduğu için yani. Allah'tan gelen vahiylerle ben biliyorum. Ve kâne Yakubu, Yakup aleyhisselam neydi? Ya'lemu, biliyordu. Ennel ye'se, ümitsizlik küfrün, küfürdür, inkardır. Nankör bataklığına saplanıp kalmaktır. Allah'a iman eden ümitsiz olamaz. La taknatu min rahmetillah. Allah rahmetinden ümit kesmeyin. Hani bildiği şey bu yani. Allah'tan gelen vahiy, Allah'tan öğrendiği o duygu, o his bu. Ve kâne Yakubu, Yakup aleyhisselam lehu, ona karşı vardı yani Allah'a karşı vardı ya da onun diyelim pardon. Ve kâne Yakubu lehu, onun vardı, Yakup'un vardı. Neyi vardı? Racaun kebirun. Çok büyük bir ümidi vardı. Racaun, havf ve raca deriz. Korku ve ümit arasında. Beynel havf ve raca. Yani korku ve ümit arasında. Racaun ümidi vardı. Kebirun büyük. Fillahi, Allah hakkında. Allah hakkında çok büyük bir ümidi var. Çünkü Allah yapar ya. Allah yapar. Korkma. Niye korkuyorsun? Niye ümitsizliğe düşüyorsun? Şimdi burada böyle ya. İşte biz çok zor durumdayız, kötü durumdayız. Bu ülkeler almışlar başlarını gitmişler, dünya yönetiyorlar. Allah var. Allah değil ya bunlar. Korkma. Allah yerine koyarsanız korkarsınız. Ama Allah'ı ilah olarak kabul edip ona ibadet ettiniz mi? İstedikleri kadar büyük olsunlar. Hepsinden büyük Allah'tır. Ve ersele Yakubu, Yakup gönderdi ebnahu, oğullarını. Nereye? İlâ Mısır'a. Mısır'a gönderdi. Ne için? Liyebhasu, araştırsınlar diye. Bu yebhasu ne olması lazım? Nun o var burada. Ne olmuş o? Düşmüş. Neden? Çünkü burada bir tane en var. Gizli. Li en yebhasu'dur bu. O en ne yapar? Nasb eder. Nasb ettiği için de onun düşer. Tamam mı? Onun alameti burada.
Liyebhasu, araştırsınlar diye, an Yusuf'e, Yusuf hakkında araştırma yapsınlar diye. Ve Binyamine, ve Binyamin hakkında. Ve yectehidu. Gene nun düşmüş. Neden? Çünkü buraya atıf. Li en yectehidu, çalışsınlar, araştırsınlar diye fizalik. Bu konuda araştırma yapsınlar. Müçtehit buradan geliyor. Canını dişine takmış, ömrünü vermiş, koşturmuş, araştırmış demek. Ve mena'ahum, onları men etti. Yakup min şundan, neyden? En yaknatu. Bak yaknatu ne? Ne niye düştü? En burada açık oldu. Ümit kesmekten. Tabi harfi cerden sonra muzari gelmeyeceğine göre bu şekilde gelmesi lazım. Müevvel mastar yapacak. Min rahmetillah, Allah'ın rahmetinden ümit kesmelerini men etti. Yakup aleyhisselam Allah'ın rahmetinden ümit kesmelerini men etti, yasakladı. Dedi ki böyle bir şey yapmayın. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Ve zâbel ihvetu, kardeşler gitti ila Mısır'a merraten thâliseten. Üçüncü defa gittiler artık Mısır'a. Ve dehalû, girdiler ala Yusuf'a, Yusuf'un yanına, Yusuf'un huzuruna girdiler. Ve şekav, bu şeka bak tekil olunca şekaydı. Şimdi eşku dedik daha doğrusu. Ne oldu? Ve şekav. Ve şekav ileyhi, ve ona şikayette bulundular. Yani gene feryat ettiler, yandılar, yakındılar. Fakrahum, fakirliklerini. Burada muhtaçlıkları da var tabii. Muhtaçlıklarını. Ve musibetün, başlarına gelen musibetleri. Ya böyle oldu, böyle oldu. Ve se'eluhu, ve se'eluhu istediler hu ondan. Ne istediler? El fazla. Lütuf istediler. Fazilet. Bak fazla buradan geliyor. Fazlasını yani artık. Hak ettiklerinden fazlasını. Ve huna burada hacel hüznü. Hüzün heyecanlandı. Harekete geçti demek. Heyecan bakın. Heyecan. Türkçe'de kullanıyoruz. Hece heyecan. Hüzün harekete geçti. Vel hubbu vel hub sevgi harekete geçti. Fi Yusuf. Yusuf'taki sevgi ve hüzün harekete geçti. Ve lem yemlik nefsehu. Bak burada fetha gelmiş ama lemden sonra ne olur? Cezm olur tabii ki. Ve lem yemlik nefsehu. Artık nefsine hakim olamadı. Tutamadı kendini. Ebnâ'u ebi. Babamın oğulları ve ebnâ'ul enbiyâi. Peygamber çocukları. Yeşkûne şikayet ediyorlar fakrahum fakirliklerini ve musibetu musibetlerini ila melikin bir krala minel müliki krallardan bir krala. Babamın çocukları, peygamberlerin çocukları, değil mi? İbrahim, Yakup hep oradan peygamber çocukları. İshak, İbrahim, İshak, Yakup. Peygamber çocukları fakirliklerini, muhtaçlıklarını ve başlarına gelen belaları krallardan bir krala şikayet ediyorlar. Halbuki karşılarındaki Yusuf yani. Artık iyice orada zirveye çıkıyor hüzün. İlâ mete, ne zamana kadar uhfi gizleyeceğim el emra bu meseleyi, bu işi anhum onlardan. Bu meseleyi onlardan ne zamana kadar gizleyeceğim? Ve ilâ mete ne zamana kadar era halehum onların hallerini göreceğim. Ve ilâ mete ne zamana kadar la era ebi babamı göremeyeceğim. Artık tüm bunlar üst üste geliyor. Yusuf Aleyhisselam lem yemlik, bak burada cezimli geldi. Neden? Lem cezmeder zaten. Lem yemlik Yusuf, Yusuf tutamadı, malik olamadı nefsehu kendisine ve kâle lehum ve onlara dedi ki hel mımi istifam alimtum bildiniz mi? Ma faaltum ne yaptığınızı.
Bi Yusuf'e. Yusuf'a ne yaptığınızı bildiniz mi? Ve ahihi ve kardeşlerine. İz kardeşine daha doğrusu. Binyamin'e. İz o vakit siz neydiniz? Entum cahilune. Cahillerdiniz. Değil mi? Cahil demek kaba saba davranan, sert davranan demek aynı zamanda. Kötü davranan demek. Sadece bilgisiz değil. Zaten hilim bunun karşılığı. Yumuşak huylu olan demek. Çünkü bilen yumuşak huylu olur. Bilmeyen, cahil kişi sert olur, saldırgan olur. Niye dövüyor, niye saldırıyor? Çünkü söyleyecek bir söz bulamıyor. Bir çözüm üretemiyor. Onu bu şekilde halledebileceğini zannediyor ve saldırıyor. O da cehaletini gösteriyor, kaba sabalığını. En büyük Ebu Cehil mesela, cehaletin babası. Niye? Çünkü kaba saba sert, laftan anlamıyor. Halbuki adam bilgili bir adam aslında. Ama bilgi bir işe yaramıyor işte yani. Neydi o şiir? İşte o nasıldı? Mey biter, saki kalır, her renk solar, haki kalır. Diploma insanın cehlini alsa da hamurunda varsa eşeklik baki kalır gibi. Ve kâne lihvetu kardeşler ya'lemûne biliyorlardı. Enne hâze sirra bu sır, enne bak nasbetti. Enne hâze sirra bu sır la ya'lemuhu onu bilmiyor hiç kimse illa Yusuf'u Yusuf ve nahnu ve kendileri biliyorlar. Yusuf ve biz biliyoruz diye biliyorlar bunu. Başkası bilmiyor diyorlar. Fealimu bunun üzerine işte o zaman anladılar ki ennehu o karşılarındaki Yusuf, Yusuf aleyhisselam. Subhanallah tabi şaşırıyorlar burada. Usebbihu subhanallah. Nusebbihu subhanallah. Yani şaşırıyorlar. Allah'ı bütün noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Hel Yusufu hayyun? Yusuf yaşıyor mu? Emme istifam ma mate ölmedi mi fil bi'ri kuyuda? Kuyuda ölmedi mi? Ya selam. Aman Allah'ım demek bu. Aman ya Rabbi. Tabi burada kurtuluşa da bir atıf var ya. Nasıl kurtuldu? Hel Yusufu Yusuf huve azizu Mısra? Mısır azizi mi oldu? Aa, şaşırma üstüne şaşırma. Huvellezî alâ hazainil arz. O yeryüzü hazinelerinin üstünde mi? Yöneticisi mi? Huvellezî o kâne ye'muru lena bit-ta'ami bize yemek emreden mi? Ye'muru emrediyor lena bizim için bit-ta'ami yemeği. Bize yemek getirilmesini emreden mi? Ve mâ bakiye indehum ve mâ bakiye kalmadı onların yanında indehum şekkun herhangi bir şüphe kalmadı artık. Kesin olarak inandılar ki ennellezî yukellimuhum onlarla konuşan kişiyi tabii ki burada Yusuf'e olmaz. Yusuf ibnü zaten burada ötre gelmiş. Bu bedel olduğu için bedeli kül minel kül. Dolayısıyla bu ötre bu da ötre olması lazım. Zaten müpteda haber olarak da kullanabiliriz. Huve o Yusuf ibnü Yakub. Yakub'un oğlu Yusuf'tur. Galu dediler ki e inneke e istifam inne şüphesiz ki kesinlikle böyle kesen le ente le lamu tekit diyoruz buna. Yine kesinlik ifade ediyor. Ente Yusuf sen gerçekten Yusuf musun? Bak o kadar şaşkınlar ki. İnneke sen gerçekten ya Yusuf musun? Onu tam ifade ediyor metin. Gale dedi ki ene Yusuf'u ben Yusuf'um ve hâzâ ahi bu da kardeşim Bünyamin yani. Gat kesinlik ifade eder. Mennallahu aleyna Allah bize nimet verdi. Menne Ne yapıyor? Yani üstüne fazladan lütuf olarak nimet vermek. Allah bize lütufta bulundu. İnnehu o, yani durum şu ki demek aslında. Şan zamiri bu. Men her kim yettaki, muttaki olursa, takva ehli olursa ve yasbir, ayette de bu şekilde geçiyor zaten, ve sabrederse fe innallah gerçekten Allah la yuzi'u zayi etmez ecrel muhsinine, ihsan sahibi olanların, iyilik sahibi olanların sevabını, ücretini zayi etmez. Galu dediler ki tallahi, Allah'a yemin olsun ki lam, onun cevabı geliyor zaten. Gat yine tekit. Esereke Allahu aleyna. Allah seni bizim üzerimize seçti. Ve in kunne lehatin, bu muhaffefe innasında. Yani biz gerçekten hata edenlerdendik. Kusur işleyenlerdendik. Ve mâ lâmehum Yusuf. Yusuf Aleyhisselam onları kınamadı. Ala fa'letihim, yaptıklarından dolayı. Bel kâle, onlar aksine dedi ki yağfirullahu lekum. Allah size merhamet etsin, sizi bağışlasın. Ve huve o erhamu ismi tafdil, erhamur rahimin, merhamet edenlerin en merhamet edenidir. Şimdi vakit doldu, o yüzden hızlı hızlı geçtik. Burada aslında söyleyecek çok şey vardı ama kaldı. Derslerimize devam edelim. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Yavaş yavaş yine bunları işleriz. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.